Mısır Mahkemesi'nin askeri müdahaleyle görevinden uzaklaştırılan ülkenin seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, Müslüman Kardeşler Teşkilatı lideri Muhammed Bedi ile birlikte casusluk ve hapishane baskınları davasından yargılanan 145 kişiye idam cezası verilmesi Elazığ'da protesto edildi. Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından düzenlenen protesto gösterisinde grup adına açıklamayı STK Platformu dönem sözcüsü İbrahim Bahşi yaptı.
Mazlum insanların onurlarını, şereflerini esir almak için her türlü zulmü yaptı. Yapmaya hala devam ediyor. Diktatörleri devirme iradesiyle sokaklara inen Müslüman halkların Tunus, Libya, Mısır, Yemen ve Suriye'de adalet ve özgürlük istekleri zalimlerin iktidarlarını sarstı.
Bahşi, idam kararının hiçbir meşru yanı olmadığını belirterek her darbenin arkasında Batı'nın olduğunu söyledi.
Bütün dünyanın gözü önünde yapılan bu haksız yargılanmaların hiçbir meşru tarafı yoktur. Seçimle iş başına gelen meşru yönetimin darbeyle devrilmesinin ve haklarında idam kararının verilmesinin uluslararası hukuka bağdaşmayacağını herkes bilmektedir. Müslüman halklara karşı düşmanlık yürüten güçlerin ne kadar hukuksuz, ne kadar vicdansız ve vahşi olduklarını Mısır darbe hukukunun kararlarıyla bir kere daha ispatlamışlardır.
Protesto gösterisi edilen duanın ardından son buldu.
Düşmanlarımızın gücünü zayıflat ve onlara karşı direncimizi artır. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Senin dininin düşmanlarını kahru perişan eyle.